Oğlum derssiz bir günümüz geçsin ya. Bir gün bir gün. Ali dur dur. Lafımı geri aldım. E gelmiş gönlümün efendisi. E bir şey diyeceğim. FX kanalı sende var. E yeni sezon ilk bölüm sende izliyoruz bütün çete. Ha?
Bütün çete olur mu bilmem ama izleriz kardeşim.
Ha.
Ali, sofra hazır.
Ben gelmiyorum anne. Siz yiyin.
Hadi paşam, inelim birlikte. Yapma böyle. O gamzeler başkasını da çıkar, merak etme. İnan bana. Hadi oğlum, üzme beni ne olur. Bir şey iste benden. Yapayım, söyle ne istersin?
Tek bir şey istiyorum. Yalnız kalmak.
Peki.
Boncuğum ya. Sabah da bir şey yemedi. Akşam da yemedi. Nesi var kız Çem'in?
Tuna, sen akranısın. Bir konuşsana.
Peki, konuşurum. Canı yanmasın diye canını yaktın. Öğrendi, canı daha çok yandı. Combo yaptın. Canını yakmadın iyi oldu yani.
Tuna ne yapacağım ben?
Aşıkların canını yakmayacaksın.
Bak yine ya.
Bugün herkes kaslı sisi görmek için. Ali ise görmemek için. Niye sence?
Kızgın bana çünkü.
Anlamamak için aptal olmak lazım. Maalesef ki sen aptalsın. Öbür sır. Aile meselesi. Kaç kişi biliyor?
Herkes öğrendi. Bütün çocuklar öğrendi. Ali hariç.
Söyleyecekler mi peki?
Bilmiyorum. Bilmiyorum, herkesin çarşı karışık. Sen benim yerimde olsan ne yapardın? Yani aynı şey senin başına gelse ne yapardın?
Senin yerinde olsam intihar ederdim. Bir şey olmasına gerek yok. Ne yapardım söyleyeyim. Çıkardım Ali'nin karşısına. Barış'la birlikte değiliz derdim. Sen bunu bir düşün.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.